Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yaratan, yaşatan, rızık veren Allah Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme yıldızlar adedince salatu selam olsun. Allah Celle Celaluhu bizleri yedirip, içirip rızıklandırdığı için لَقَدْ خَلَقَنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ, yaratılmışların en şereflisi olarak yarattığı için dünya ve dünyanın içindekileri, ya sadece kula kulluk hariç bütün yarattıklarını insanlığın hizmetine sunduğu için Allah Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun. Allah Celle Celaluhu bizleri kavimler, topluluklar farklı farklı şekilde dünyaya gönderdi ve birbirimize kalplerimizi ısındırdı. Yeryüzüne geldiğimiz zaman birinci şartımız Allah Celle Celaluhu'ya iman ve itaat, ikincisi ise aynı şekilde gönderdiği elçi olarak, Resul olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmektir. Onun nasıl yaşadığını, nasıl konuştuğunu, kimlerle arkadaşlık ettiğine dikkat ederek bizler de çevremizi, ailemizi, akrabalarımızı aynı şekilde Allah ve Resulünün yoluna çekebiliyor isek, çekebildiklerimizi çekemiyor isek araya mesafe koyarak onlardan uzak durmamız gerektiğinin dikkatini çekmek istiyorum. Belirli çevremiz var, iş arkadaşlarımız var, okul arkadaşlarımız var, komşularımız var, belirli bir çevremiz ve ortamımız var. Bu ortamda her oturduğumuzda, her buluşmamızda Allah ve Resulünün ismi zikredilmiyorsa eğer, boş muhabbetler, boş sözler içerisinde olduğumuzun farkında olalım. Arkadaş seçerken, kardeş, karındaş seçerken ilme, amele, ahirete ve Allah'ın yoluna bizleri çeken arkadaşlarla arkadaşlık kuralım. Diğeri bizleri bunlardan alıkoyuyor iseler eğer, maalesef onlara aramızdaki mesafeyi biraz daha uzaklaştıralım.
Biz onları bu yola çekemiyor isek, onlar bizi kendi yanlış yollarına çekiyor ise, kötü alışkanlıklara bizleri itiyorlar ise biz onlarla aramıza biraz mesafe koymamız lazım. Allah Celle Celaluhu estaizu billah ve men yuti'illâhe ve'r-rasûle feulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve's-sıddîkîne ve'ş-şuhedâi ve's-sâlihîn ve hasune ulâike rafîkâ. Allah ve Resulüne itaat edenler, Allah Celle Celaluhu'nun rızıklandırdığı kimselerle dost olacaklar. Peygamberlerle, nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle birlikte olacaklar. Onlar ne güzel arkadaştır diyor Allah Celle Celaluhu ayeti kerimesinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şu şekilde buyuruyor. İnne dâle alel hayri kefâilihi. Sizden biriniz bir hayra vesile olduğunda o hayrı işlemiş gibidir. Aynı şekilde bir kötülüğe, bir kötülüğe vesile oluyor isek eğer, aynı şekilde o kötülüğü işlemiş gibi oluyoruz. Kim bir hayra çığır açarsa, yol açarsa, o hayrı işlemese bile vesile olsa onun hanesine, onun amel defterine aynı şekilde o sevap yazılıyor. Kim de bir kötülüğe vesile olursa, bir zinaya, içki içmeye, fuhuşa, faize, haram paraya, haram rızık olarak yediğimize içtiğimize veya arkadaşlarına bu şekilde vesile olursa aynı şekilde o günahı işlemiş gibidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şu şekilde buyuruyor. İttakillâhe haythumâ kunte. Nerede olursanız olun Allah Celle Celaluhu'nun sizi gördüğünü unutmayın. Allah'tan korkun buyuruyor. Ve etbi'is seyyiyetel hasenete temhuha ve halikin nase bi hulukin hasenin. Bir kötülük işlediğiniz zaman hemen arkasından bir iyilik yapın ki o işlediğiniz kötülük silinsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Sizden biriniz kendi nefsi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe la yu'minu, tam manasıyla iman etmiş olmaz buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Komşusu açken tok yatan bizden değildir buyuruyor diğer hadis-i şerifinde. Bu açlık sadece karın açlığı değil.
İman açlığı, manevi açlık da aynı zamanda. Beş vakit namaz kılıyor olabilirsin. Orucunu, zekatını, Kur'an'ını en güzel şekilde, imanlı bir şekilde yaşıyor olabilirsin. Ama malın zekatı parayla verildiği gibi ilmin zekatı da aktarmayla verildiğini bilmezsen, unutursan eğer maalesef yine Peygamberimizin reddettiği kimselerden oluruz. Allah muhafaza. Bütün mecraları kullanmamız lazım. İnternet, akraba, arkadaş, herkese İslamiyet'i, inne dine indallahil İslam, Allah katında tek dinin İslam olduğunu aktarmamız lazım, yaşamamız lazım, yaşatmamız lazım. Benim bilgim yok, hiçbir şekilde konuşma kabiliyetim yok diyebilirsiniz. Allah Celle Celaluhu'nun gönderdiği ayeti kerimeler haberdir. Bizler muhatabız. Haberle muhatabı buluşturmamız lazım. Bulunduğumuz ortamlarda İslamiyet, ehli sünnet vel cemaat, İslamiyet tam şuuruyla, tam manasıyla anlatılan yerlere arkadaşlarımızı da götürmemiz lazım, teşvik etmemiz lazım. Unutma, inne dâle alel hayri kefâ'ilihi, hayra vesile olan o hayrı yapmış gibidir. Amin ya mu'in ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.